Kimdir lider? Lider al bayrağına sahip çıkan, üzerindeki ay yıldıza gönülden sevdalı olandır.
Ayasofya. Ey muhteşem mabet. Merak etme.
Fatih Sultan Mehmet'in vasiyetini yerine getirmenin onurunu göğsünde taşıyandır.
Fatih'in vasiyetine uygun olarak Ayasofya'yı asli kimliğine
Lider dünyaya örnek olandır.
Uh, One minute. Well, you know, One minute. Olmaz. Dünya beşten büyüktür diyerek sembolleştirdiğimiz Birleşmiş Milletler Güvenlik
Küresel güçlere teslim olmayan, halkından aldığı güçle mazlum milletlerin sesi olandır.
We love you. We love you here in New York. You can stay here as long as you want.
Lider laf değil, proje üreten, hayal kuran ama hayalperest olmayan, bu hayalleri milletiyle paylaşandır. Yerli ve milli savunma sanayini kuran, laf değil icraat yapan, olmaz denileni oldurmayı başarandır. Elini taşın altına koymaktan, yorulmaktan korkmayan, sorunlarla yüzleşmekten kaçmayan, sessiz çığlıkların yoldaşıdır. Dertlere, tasalara derman olan, çözüm için sahaya inendir. Ve tabii ki lider, yaşadığı tüm zorlukları, gücünü yalnızca Allah'tan ve milletinden alarak aşan, milyonların umudu olan ve bu umudu boşa çıkarmayan, milletin iradesini her şeyin üstünde tutan Recep Tayyip Erdoğan'dır.